Esansiyel trombositoz, kemik iliğinde aşırı trombosit üretimi ile karakterize bir hematolojik hastalıktır. Trombositler pıhtılaşma hücrelerimizdir. Pıhtılaşma hücrelerinin aşırı artışı pıhtı riskini doğurur. O yüzden esansiyel trombositoz tanısı konan hastalarda ilk başta yapılacak iş bu pıhtı riskinin belirlenmesidir. Eğer hasta altmış yaşın altında ve daha öncesinden herhangi bir pıhtı geçirmemişse geleneksel olarak bu hastaları düşük risk olarak tanımlarız. Ama hasta altmış yaşın üstünde veya daha öncesinden bir pıhtı geçirmişse yine geleneksel olarak bu hasta grubu yüksek risk grubu olarak tanımlanır. Yeni güncellemelerde bu risk grubuna J A K iki mutasyonu da ilave edildi. J A K iki mutasyonu hastalığın ortaya çıkışında, yani patogenezinde önemli bir mutasyondur. Bu mutasyon geliştikten sonra trombositlerde hızlı çoğalma meydana gelir. Eğer geleneksel olarak düşük risk kabul edilen bir hastada J A K iki mutasyonu negatifse bu hasta çok düşük risk grubu olarak artık tanımlanmaktadır. Yine yüksek risk grubunda altmış yaş üstündeki hastalarda bir pıhtı öyküsü yoksa yaş kendi başına bir risk faktörü, yüksek risk faktörü teşkil etmemektedir. Bu hastalarda J A K iki mutasyonu negatifse bu hastalarda orta risk grubuna ayrılmaktadır. Pıhtı riskinin değerlendirilmesi önemlidir. Çünkü hastalara herhangi bir tedavi başlanıp başlanmayacağı, düşük doz aspirin verilip verilmeyeceği, verilecekse hangi dozda verileceği, trombosit düşürücü tedavi verilip verilmeyeceği bu risk gruplarına bağlıdır.